Evet, gel Zeko. Zekoş'a bugün çorba yapacağım. Şu kettle'ı kısayım. Zeko? Çorba? Çorba? Pıç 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 pıç. Çorba? Şimdi onu senin bu tabağına mı koyalım? Gel. Çekil oradan. Böyle koyacağım. Çekil. Çekil anneciğim. Bir tane cam kaseye. Zekeriya yaş mamasını sıkacağım. Hayır. Hayır. Kenara çekil. Hayır. Su iç birazcık. Hayır. Hayır. Kızma bana. Hayır. Sen de biliyorsun vereceğim zaten. Suyla karıştıracağım, anladın. Niye yapıyorsun bunu? Hayır. Bekliyoruz. Çöpü de yanlışlıkla şeyin içine attım. Of. Aşkım hayır. Bir sus. Çekiliyoruz hayatım. Çekiliyoruz. Oh. Oh bebeğim benim. Şu kahve karıştırıcılar çok güzel oluyor bunları yaparken var ya. Onlardan sırf senin için almak istiyorum. Ne? Oh, ne güzel yemek yaptık. Yemek dedim de bu. <laughs> Zekeriya'nın çorbası. Ceku çorbası bu, Ceku çorbası. Ceku çorbası ister misiniz? Hayır. <laughs> Tamam hadi artık yiyebilirsin. Dur. Şöyle yapayım. Hı. Tuzu iyi olmuş mu Zekoş?